Merhabalar, ben Remax Joker'den Nilüfer Yılmaz. Size Şile Kurna'daki arsamı kısaca tanıtmak istiyorum. 1300 metrekare olan arsamız yola cepheli, etrafı çitlerle çevrilmiş tek parsel, elektriği, suyu ve doğalgaz bağlantısı olan, imarlı, denize çok yakın, bağlantı yollarına çok yakın, harika bir arsa. Bu arsaya sahip olmak istiyorsanız detaylar için lütfen beni arayınız.